Herkese merhabalar. Bugün de Sinbo marka e, tost makinamızı tamir edeceğiz. Tost makinamızın parçasını ben sipariş verdim. Şu yeni gelen bir parça. Üzerindeki de biraz değişik ama onda biraz revizyon yapacağız. Söktüğümüzde beraber göreceğiz. Makinamız şöyle. Ayar düğmesinden fişi takılıyken açtığımızda kapattığımızda hiçbir şekilde ceyran elektrik gelmiyordu. Şimdi bunu beraber sökeceğiz. Bakacağız içerisinde ne olmuş. Önce şu düğmesini kendimize doğru çekip alıyoruz. Şöyle ters çevirelim. Şurada dört tane takozu var. Ee, yere basması için lastik. Onların altında da vidaları var. Sökelim. dört vidasını. Evet, dört vidasını söktüğümüz zaman şu şekilde geliyor. Şu kablolarını ayıracağız. Ama sizden tavsiye, bu kabloları sökerken bir fotoğrafını çekin. Sonra geri takarken ters takmayın. Yoksa düzgün çalışmaz. Şunu da ayıracağım. Bunu biraz daha geri alabilmek için alt kapağı. Zaten bunu sökeceğiz parçayı değiştirirken. Şöyle. Şu şekilde aldık. Arızalı parçamız bu. Şimdi şuna bir bakalım yakından. Neresi arızalıymış? Evet. Evet, şurada bakın. Şurada bir düğmesini çevirdiğimiz yerde şurada bakın şurası hareket ediyor, şu tip. Bakın, görüyor musunuz? Orada konnektör olması lazım. Konnektör dediğimizde ne? Yeni parçada bir bakalım. Yeni parçada görüyor musunuz? Arkada, e, arada iki tane sarı pin var. Onları birbirine temas ettiren, elektriği iletenler onlar. Bu yeni parçamızda düğmesini çevirdiğimiz zaman şöyle bir bakalım.
Şöyle. Şu parça. Arızalı olan parça. Bu zaten önceden dedim size, siparişini verdim. Şimdi bakalım ne farklılığı var. Parçayı internetten sipariş verdim. Birebir aynısını bulamadım ama ona çok yakın. Şu bağlantı noktası, düğme noktası farklı. E, bizimkiyle onunkini değiştireceğiz. O şekilde takacağız, bakacağım, bakalım olacak mı? Sökelim şimdi parçamızı yerinden. Evet, size söylemeyi unuttum. Şimdi tutturayım yerine. Şimdi parçamızın şurada, ha, çek şurayı. Şu şekilde olduğu yeri işaretleyelim arkadaşlar. Çünkü burada ayar var. Yukarı aşağıya eğer bu ayarı kaydırırsak şurası düğmenin girdiği yer karşılamaz. Yani bu mekanizma aşağıda olursa düğmeyi geçireceğimiz yer karşılamaz birbirini. Orayı öyle sabit yapmamışlar, ayarlı yapmışlar. Peki. Evet, parçamızı söktük. Sehpanın üstüne geldi Levent. Gel buraya. Şimdi parçamızdaki farklılık şu dip düğmenin bağlandığı yer farklı. Onları şimdi değiştireceğiz bakalım. Tut şöyle tekrardan. Şunu bir sökelim önce. Tamam. Şurada bir sekmanı var. Onu bir attıralım. Bunu söktük. Tabii bunu söktük. Bunun da bir ayarı var. Onu da göstereceğim size. Yapacağız beraber. Tamam. Şimdi bunu da sökeceğiz ama bunun şurada bir stop yeri var. Bakın şurada düğmenin bir stop yeri var. Şurada dayandığı bir yer var. Hemen şurada. Bunu hafif aşağı büküp bunu geri vidalayıp sökeceğiz.
Bir karar bunu alayım. Sen durdur bak. Şurayı biraz bükelim. Buradan çek, o taraftan değil. Buradan oraya çek ki gözüksün o. Şurayı hafif aşağıya büküyorum. Gördüğünüz gibi şuradan stop yerinden kurtulması için onu tekrardan oraya edeceğiz. Gerçi eski parça bize lazım değil ama bize düğmenin bastığı yer lazım. Yani bununla bizim düğmenin girdiği yer aynı değil. Bunu aldık. Şimdi bunu da alacağız. Tamam, çok güzel oldu. İçerisine. Şunu da şimdi hafif bir eğelim. Çünkü vidalayacağız daha. Sonra tekrardan yamulturuz. Hı. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Durdur bir. Parçamız çektim. Parçamız hazır. Şu an çalışıyor. Bunu e, buraya takacağız. Eski parçayı çıkartacağız. Ama eski parçada değişiklik var dedik ya, düğmenin şurada girdiği yerlerde onları bizimkiyle değiştirdik. Şurada da bir farklı farklılık var. Kablo bağlantısı yerinde. Bizimki alttaki yukarıya bakıyor. Yandaki yine yana bakıyor. Biz yine söktüğümüz şeyi kontrol edelim. Yanlış takmayalım kabloları. Şu alttaki bakanı şuraya yine alta bakacağız, takacağız ama aşağı tarafına denk geliyor. Şimdi parçayı bir takalım önce. Şuradan kısa vidasını takalım. Şimdi orayı kalemle neden işaretledik onu söyleyeceğim.
Evet. Görüyor musunuz? Bu yukarı aşağı oynuyor böyle. Bir ayar yeri yapmışlar buna. Bu sefer biz şunu aşağıda falan böyle rastgele takarsak şu düğmenin girdiği yeri şurayı şuraya karşılatamayız. O yüzden biz bunu buraya eski yerine işaretledik. Burada. Şimdi bu kablolarımızı takalım. Şu ne demiştik? Alttaki alta şuraya takalım. Şu, şunu arasını biraz açalım. Şimdi değmesin. Üsttekini de şuraya takacağız. Nerede bunun küçük vidası? Burada. Evet. Bağlantımızı yaptık. Parçamızı bağladık. Şimdi geri montaj yapacağız. Bir bakalım tekrardan nasıl çalışıyor. Gördüğünüz gibi açıp kapatıyor. Montajımızı yapıyoruz şimdi. Evet, hiçbir yere değmeden oturdu. Düğmemiz karşılıyor mu ona bir bakalım. Önemli olan bu. Evet, çok güzel çalışıyor. Vidalarımızı takıyoruz. dört tane vidamızı takıyoruz sağlı sollu. Önce hepsini tutturalım. Şöyle çaprazdan başlayalım. Bir tane daha vida olacak. Sonra sırayla hepsini sıkalım.
Hepsini sıktıktan sonra şu takozları da takalım. Güzel. Evet. Şu an tamam. Bir fişe takıp deneyeceğiz. Evet, görüyorsunuz ışığı geldi. Bir de çevirelim, ısı ayarını açalım. Gördüğünüz gibi sistem çalışır hale geldi. Bir de ısınıp ısınmadığını bekleyip göreceğiz. Ama ısınacaktır. Çünkü burada ısıtma ışığı yandı. Evet, gayet güzel ısıtıyor. Tekrar bakalım, ayarını kapatalım. Gördüğünüz gibi de kapıyor. Gördüğünüz gibi altı üst güzel ısıtıyor. Şöyle açık, şu şekilde kapalı. Evet. Sizin de aynı marka, Sinbo marka tost makinenizde bu şekilde bir arıza varsa bu şekilde çözebilirsiniz. İyi günler.